Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün de sizlere bu gördüğünüz örgü modeli nasıl örülür onu anlatmak istiyorum. Şöyle bakalım. Bu gördüğünüz küçük parçayı ben angora iple yaptım. Gerçekten çok güzel oldu. Özellikle çeyizlik yelekler için bu modeli angora iple düşünebilirsiniz. Bakın gerçekten çok kibar, çok güzel bir model oldu. Bunun yanı sıra çok güzel gelinlik şallar yapabilirsiniz. Atkı bere de yapabilirsiniz bu modelden. Yapımı oldukça kolay. Şimdi yaparken göreceksiniz. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız dahi rahatlıkla bu modeli yapabilirler. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeden modelimize başlayalım. Şimdi ilmeklerimizi atarak modelimize başlıyoruz. İlmek sayılarını ayarlarken 4 ve 4'ün katları olarak ilmeklerimizi atıyoruz. En son bir ilmek ilave ediyoruz. Birer tane de isterseniz kenar ilmeği ilave edebilirsiniz. İlmeklerimi bu şekilde bakın 2, 4, 2, 3, 4. İkinci 4 ilmeğimi attım. Yine 1, 2, 3, 4, 4 ilmek daha attım. Bu şekilde ilmeklerimizi 4 ve 4'ün katları olarak atmaya devam edelim. Sayalım birlikte. 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 1, 2, 3, 4. En son 4 ilmeğimi daha attım. Şimdi bir ilmek ilave ediyoruz. Bütün ilmeklerimizi attıktan sonra bir ilmek ilave. Şimdi her iki başa bırakmak için de birer tane kenar ilmeği. İlmek sayılarını bu şekilde ayarlayabilirsiniz. İlmeklerimizi attıktan sonra buraya dilediğiniz herhangi bir lastik modelini yapabilirsiniz. Şimdi ben birkaç sıra ters örgü olarak örüp üzerine modelimi kurmayı planlıyorum. Sizler istediğiniz herhangi bir lastik modelini uygulayabilirsiniz. Bakın ters olarak örgümün ön yüzünde ilmeklerimin tamamını örüyorum. Arka yüze geçtiğimde de yine ilmeklerimin tamamını ters olarak örüp ön yüze geleceğim. Bu işlemi iki sıra boyunca devam edeceğim. Devamında modelimizi kuralım.
Ters örgülerimi bu şekilde ördüm. Sizler buraya istediğiniz herhangi bir lastik modelini yaptıktan sonra örgümüzün ön yüzünde modeli kurmaya başlıyoruz. Bakın ilk kenar ilmeğimi örmeden alarak sıraya başladım. Bir sonraki ilmeği düz olarak ördüm. Bir kenar ilmeği, bir tane de düz ilmek. Şimdi ipim örgümün arkasında, sıradaki ilmeği de düz örüyormuş gibi ilmeğimin içine battım. Şişimin başına bir, iki sefer doladım. Aynı ilmekten geriye çıktım. Yine sıradaki ilmeğin içine batıyorum. Şişimin başını iki sefer dolayıp aynı ilmekten geriye çıkıyorum. Düz örüyormuş gibi fakat iki sefer doluyoruz. Aynı işlemi bir kez daha yapıyorum. 3 ilmeği çift dolayarak düz örüyormuş gibi ördük. Şimdi ipimi örgümün arkasındayken sıradaki ilmeği de bakın ilmeğin içinden değil de bir alttaki boşluğun içine batıyorum. Ve yine düz olarak örüyorum. Ve ilmeğimi bıraktım. Bir tane ilmeği alttan batıp ördük. Şimdi yine 3 ilmeği 1, 2 sefer doladım, düz ördüm. İlmeğin içine battım. 1, 2 sefer dolayıp düz olarak ördüm. 3 sefer aynı işlemi tekrarlıyoruz. Yine sıradaki ilmeğimi bir alttan düz örüyormuş gibi batıp düz örüyorum. Ve ilmeğimi serbest bıraktım. Bir ilmeği alttan batıp düz ördüm. Yine sıradaki ilmeği iki sefer dolayıp düz örüyorum. İkinci ilmeğimi de yine iki sefer dolayıp düz ördüm. Üçüncü ilmeğimi de iki sefer doladım ve düz olarak ördüm. 3 ilmeği iki sefer dolayıp düz ördük. Yine sıradaki ilmeğimizi bir alttan batarak düz olarak örüyoruz. Yine çift doladığım ilmeklere geldim. 1, tekrar doladım. 2, tekrar doladım. 3. 3 ilmeğimizi de çift dolayıp örüyoruz. Yine dördüncü ilmeği alttan batıp düz. Sıramın sonuna kadar aynı işleme devam ediyorum. Bakın 3 ilmeğimi yine çift dolayarak düz ördüm. Bir tane normal düz ilmek ördüm. Kenar ilmeğimi de düz örerek modelimin ilk sırasını bu şekilde tamamladım. Bakın ilmeklerimiz arttı. Şimdi çevirip örgümüzün arka tarafına geçelim. Kenar ilmeğimi yine örmeden alarak sıraya başlıyorum. Bakın burada bir tane tek dolalı ilmeğimiz var. Bunu ters örüyorum.
Kenar ilmeğinden sonra bir tane tek olarak ters ilmek ördüm. Doladığımız ilmeklere geldik bakın. Bunları öncelikle serbest bırakıyorum. 1, 2, 3. 3 tane uzunca ilmeğim oldu. İlk çıkardığım 2 ilmeği sol şişime alıyorum. Burada bir tane ilmeğim kaldı. Onu da serbest bırakıp tekrar sağ şişime aldım. Hepsini sol şişimde birleştirip ters olarak örüyorum. 1, 2 ve 3. Arada bir tane tek olarak ördüğümüz ters ilmeğimiz var. Doladığımız ilmeklere geldiğimizde yine önce serbest bırakıyoruz. 1, 2 ve 3. 3 tane uzunca ilmeğimiz var. Soldaki şişimizle 1, 2, sondaki 2 ilmeği alıyorum. Diğerini de serbest bırakıp onu da arka taraftan şişime takıyorum. Tekrar soldaki şişimde hepsini birleştirdim ve tek tek hepsini ters olarak örüyorum. 1, 2, 3. İlmeklerimiz eski sayısına dönüyor. Arada olan tek ters ilmeğim ve yine doladığım ilmeklere geldiğimde önce serbest bırakıyorum. Devamında da bakın bu taraftaki iki ilmeği sol şişime, diğerini de serbest bırakıp onu da arka taraftan sağ şişime aldım. Ve onu da tekrar iki ilmeğin yanına bıraktım. Ve hepsini ters örüyorum. Aradaki ters ilmeğim, yine doladığım ilmekleri serbest bıraktım. İkisini sol şişime, birini de arka taraftan sağ şişime alıp tekrar sol tarafa bıraktım. Ve hepsini ters olarak örüyorum. Bakın bu zaten tek ilmeğimiz belli oluyor. Dolalı ilmeği yok. Onu ters örüyoruz. Doladığımız ilmeklere geldiğimizde önce serbest bırakıp sonra da önce yerlerini değiştiriyoruz. Ve ters olarak örüyoruz hepsini. Bir tane ters ilmek, bir kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamlıyorum. Şimdi bakalım ön yüzde. Modelimiz burada, bakın ilk modelimiz oluştu. Şimdi tekrar yeni sıraya nasıl başladığımızı da kısaca anlatayım hemen. Kenar ilmeğimi örmeden alarak başlıyorum. Bakın burada bir düz ilmeğimiz var. Onu normal olarak düz ördüm. Burada model yaptığımız ilmeklerimiz. Yine bunları ilkini bakın aldım ve iki kez dolayarak düz ördüm. İkinci ilmeğimi de yine iki doladım, düz ördüm. Üçüncü ilmeğimi de iki doladım ve düz ördüm.
Aradaki yürüyen düz ilmeğimiz. Onu nasıl yapıyorduk? İlmeğin içinden değil, bir alttaki boşluktan batarak düz olarak örüyoruz. Görüntümüz bu şekilde. Düz ilmeğimi ördüm. 3 tane ilmeğe geldiğimde bakın model yaptığımız yer. 2 kez dolayıp düz. 2 kez dolayıp düz. Üçüncü kez aynı işlemi yaptım. Ve düz ilmeğe geldiğimde yine bir alttan şuradan bakın boşluktan batarak düz olarak ördüm. Sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Sıramın sonuna kadar bütün aynı işlemi yaparak sıramı tamamladım. Şimdi arka tarafa geçtiğimizde hemen arka tarafı da hatırlayalım kısaca. Kenar ilmeğimizi alıyoruz. Burada bir tane bakın tek dolalı ilmeğimiz var. Onu ters olarak ördüm. Çift dolalı ilmeklerimiz zaten belli oluyor. Onları önce serbest bırakıyoruz. Ve devamında da ilk çıkardığım iki ilmeği aldım sol şişime, diğerini de arka taraftan tekrar şişime taktım. Ve hepsini ters olarak ördüm. Bir kez daha yapalım. Bir tane ters ilmek ve doladığım ilmekleri serbest bırakıyorum. Ve yerlerini değiştiriyorum bu şekilde. Ve hepsini ters olarak örüyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Bakın üçüncü modelimi de yaptım. Nasıl durduğunu görmeniz için gerçekten çok güzel, çok kibar bir model. Yapılışı da gördüğünüz gibi çok kolay. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de denersiniz. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.